Bu adam kim? Samim Koca Göz. Koca. Buradan yola çıkacağız. Samim Kocagöz'ün eserlerini anlatmak için. Arkadaşlar, eserleri Koca Dünya. Koca Dünya değil ya. Ne bu?
İkinci
İkinci Dünya tabii. Aferin. İkinci Dünya, Bir Çift Öküz, Bir Karış Toprak, Bir Şehrin İki Kapısı, Kalpaklılar, Dolu Dizgin, On Binlerin Dönüşü, Sem Amca, Yağmurdaki Kız, Sığınak, Ahmet'in Kuzuları, Telli Kavak. Şimdi bunları öyküleştirerek anlatmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı niye başlamış biliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı sadece bir çift öküz ve bir karış toprak için başlamış. Bir çift öküz ve bir karış toprak için İkinci Dünya Savaşı başlamış. Buralara artı koyuyorum. Ne olmuş? Burası bir şehir. Bir şehrin iki kapısından giren, bunlara ne diyoruz? Kalpaklılar diyoruz. Şuraya yazıyorum. Kalpaklılar. Kalpaklılar, bunlar Almanlar arkadaşlar. Ve yenilecekler Rusya. Kalpaklılar bir şehrin iki kapısından nasıl geliyorlar? Dolu dizgin geliyorlar. Dolu dizgin geliyorlar. Ve biz bunların gelişine ne diyoruz? Çok fazla oldukları için on binlerin dönüşü diyoruz arkadaşlar. On binlerin dönüşü. On binlerin dönüşünde ne yapıyorlar arkadaşlar? Bunlar bir şehrin iki kapısından giriyorlar dolu dizgin bir şekilde. Bunlar kalpaklılarmış ve biz bunların dönüşüne ne diyoruz? On binlerin dönüşü diyoruz. Bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti. Arkadaşlar, bu kalpaklıların bir lideri var. Bunun adı bakın. Bunun kalpağı daha farklı olsun. Bunun adı Sem amca. Ruslar Almanları yendiği için, Kalpaklıları yendiği için Sem amcayı arıyorlar. Komutan, başkomutan. Sem amca kaçıyor Ruslardan ve bu kıza rastlıyor. Bu kızın adı ne? Yağmurdaki kız. Yağmurdaki kız. Yağmurdaki kız diyor ki, Sem amca, Sem amca çabuk buraya gel. Geleyim kızım, nereye geleyim? Amca diyor, burada bir sığınak var.
Orada Ahmet'in kuzuları var. Bakın kuzulara. Çok güzel olmuş kuzular da. Ahmet'in kuzuları var. Ahmet'in kuzuların olduğu yere seni saklayacağım diyor. Peki kızım diyor. Fakat kurtulabiliyor mu? Kurtulamıyor arkadaşlar. Bakın şurası, asıyorlar adamı. Nereye asıyorlar biliyor musun? Ruslar Sem amcayı telli kavağa asıyorlar. Yani Sem amcamız kurtulamıyor. Demek ki Samim Kocagöz'ün eserleri bunlarmış diyoruz ve bitiriyoruz.